Doğu Anadolu'nun kalbinde, sarp ve yüksek bir dağın zirvesinde devasa heykellerle karşılaştığınızı düşünün. Sert rüzgarın yüzünüzü okşadığı, elinizde teleobjektifli bir fotoğraf makinesiyle etrafı taradığınızı hayal edin. İşte bu dağ, Nemrut Dağı. Ve belki de ilk düşündüğünüzün aksine, bu heykeller burada neyin izini sürdüğümüzü ya da ne aradığımızı bize anlatmak üzere değil. Onlar, şaşırtıcı bir şekilde, bize bir hikaye anlatıyor. Biliyor muydunuz? Bu heykellerin her biri yüzlerce ton ağırlığında ve en merak edilen soru şu: bu devasa heykeller nasıl taşındı ve bu dağın zirvesine nasıl getirildi? Tarihe ve geçmişe olan ilginizin uyanmasını beklemiyorum. Çünkü bu sorunun yanıtı, tarihin derinliklerine uzanan bir hikayenin başlangıcını işaret ediyor. Nemrut Dağı'ndaki bu heykellerin inşası, M.Ö. 1. yüzyılda, Kommagene Krallığı'nın büyük kralı Antiochos I tarafından başlatıldı. Şaşırtıcı olan şu ki, bu krallık yalnızca birkaç yüzyıl boyunca var olmuş, daha sonra Roma İmparatorluğu tarafından yutulmuştu. Ancak Nemrut Dağı'ndaki bu heykeller ve tapınak kompleksi, Kommagene Krallığı'nın kısa ömrünün aksine, yüzyıllar boyunca ayakta kalmayı başardı. Antiochos'un hükümeti sırasında inşa edilen bu site, kralın hem bir anıt hem de bir mezar olarak tasarlandı. İnsanları, tanrıların ve kralların birleştiği yer olarak tanımlanan bu yerin, Antiochos'un son dinlenme yeri olduğuna inanılıyor. Ancak hiç düşündünüz mü? Bu kadar büyük bir kompleksin kralların mezarı mı, yoksa tanrıların tahtı mı olduğunu? Birçok arkeolog ve tarihçi bu sorunun yanıtını aramak için yıllarını harcadı. Ancak ne yazık ki, Antiochos'un mezarı hala bulunamadı. Bu, Nemrut Dağı'ndaki bu devasa yapıların gizemi daha da artırıyor. Peki ya bu büyük ve karmaşık mezarın inşası sırasında kullanılan teknikler? Bu konuda birçok teori var. Bazıları, heykellerin taşınması ve yerleştirilmesi için karmaşık bir sistem kullanıldığını öne sürerken, diğerleri bu işlemi gerçekleştirmek için binlerce işçinin çalıştığını savunuyor. Ancak her iki teorinin de tatmin edici bir yanıt olmadığını düşünüyorsanız, yalnız değilsiniz. Birçok tarihçi ve arkeolog, bu devasa yapıların nasıl inşa edildiğine dair birçok sorunun hala yanıtsız olduğunu kabul ediyor. Ancak bu, bizim bu yerin sırlarını çözmek için çabalarımızı durdurmamız gerektiği anlamına gelmiyor. İzleyiciler, tarih bize birçok kez, en gizemli sırların bile bir gün ortaya çıktığını gösterdi. Ve belki de bir gün, Nemrut Dağı'nın sırlarını da çözeceğiz. Belki de Antiochos'un kayıp mezarını bulacağız, ya da belki de bu devasa yapıların nasıl inşa edildiğini anlayacağız. Ancak şunu unutmayın, tarih, sabırlı olanlara sırlarını açığa çıkarır. Ve eğer bu macera dolu yolculuğa çıkmak isterseniz, unutmayın, yolculuk sadece bir adım atmakla başlar. Bu videoyu beğendiyseniz, daha fazlası için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü tarih, en beklenmedik anlarda en etkileyici hikayeleri anlatır. Nemrut Dağı, Anadolu'nun kalbinde yükselen etkileyici bir zirve. Bu dağın zirvesinde, tanrıların tahtına layık devasa heykeller ve taş kabartmalar bulunuyor.
Peki, bu heykeller nasıl yaratıldı ve buraya nasıl taşındı? İşte bu, bilim insanlarının hala çözemediği bir sır. Ancak, taşların yerinden oynatılmasında kullanılan tekniklerle ilgili bazı teoriler var. Antik dünyanın en ünlü mühendislik eserlerinden biri olan bu heykellerin, tarihin tozlu sayfalarına gömülü sırlarını keşfetmek üzere, Anadolu'nun kalbine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Şaşırtıcı olan şu ki, bu devasa taş blokların, çıktıkları yerden bu kadar yüksek bir zirveye taşınmış olması. Hemen hemen her taş blok, birkaç ton ağırlığında. Bu blokların taşınması, o dönemdeki teknoloji seviyesini dikkate alındığında, gerçekten de büyük bir başarı. Bu taşları taşıyabilmek için, büyük bir iş gücü ve dikkatlice planlanmış bir lojistik strateji gerekiyor. Ancak, hangi yöntemin kullanıldığına dair tam bir bilgiye henüz sahip değiliz. Bazıları, bu işin sırrının, taşları yerlerinden oynatmak ve hareket ettirmek için kullanılan ve tarihte, kaldıraç olarak bilinen basit aletlerde yattığını öne sürüyor. Peki, biliyor muydunuz? Bu heykellerin kime ait olduğunu ve kimin yaptırdığını? Bu heykellerin birçoğu, Kommagene Krallığı'nın lideri Antiochus tarafından yaptırıldı. Antiochus, bu heykelleri ve anıtları, bir yandan kendi gücünü ve ihtişamını göstermek için, diğer yandan da tanrılara saygısını ifade etmek için yaptırmış. Ancak, bu heykellerin tam olarak ne zaman ve hangi amaçla yapıldığına dair kesin bir kanıt bulunamadı. Bu devasa heykellerin ve anıtların arasında belki de en dikkat çekici olanı, Antiochus'un kendi heykelidir. Bu heykel, Antiochus'un tanrılarla birlikteyken betimlendiği benzersiz bir tasarıma sahip. Antiochus'un tanrılar tarafından kabul gördüğünü ve onlarla eşit olduğunu gösteren bir sembol olarak kabul edilir. Ancak, bu heykel aynı zamanda büyük bir tartışmayı da beraberinde getiriyor. Çünkü, heykelin hemen yanında, Antiochus'un mezarının olabileceği düşünülen büyük bir höyük bulunuyor. Bu, Nemrut Dağı'nın sadece bir tapınak değil, aynı zamanda bir mezar olduğu teorisini ortaya atıyor. Bu teoriyi destekleyen bazı deliller var. Örneğin, Antiochus'un heykelinin yanındaki höyük, bir mezar höyüğüne çok benziyor. Ayrıca, bu tepe, Antiochus'un öldüğü dönemde inşa edilmiş olabilir. Ancak, burada bir mezar bulunup bulunmadığına dair kesin bir kanıt henüz bulunamadı. Bu da, Nemrut Dağı'nın gizemlerinden biri olarak kaldı. Sonuç olarak, Nemrut Dağı'nın taşları ve heykelleri, antik dünyanın en büyük sırlarından biri olmaya devam ediyor. Bu heykellerin nasıl yaratıldığı, nasıl taşındığı ve kimin yaptırdığı hakkında hala pek çok soru var. Ancak, bu soruların cevapları, belki de tarih ve kültür mirasımızın en değerli parçalarından birini daha iyi anlamamızı sağlayacak. Ve belki de, bu gizemlerin çözülmesi, Nemrut Dağı'nın sadece bir dağ olmadığını, aynı zamanda bir tarih ve kültür hazinesi olduğunu bize bir kez daha hatırlatacaktır. Tahmin edebilir misiniz? Belki de bu devasa heykellerin ve taşların altında, antik dünyanın en önemli hikayelerinden biri yatıyor. Ve belki de, bu hikaye, sadece bir krallığın değil, aynı zamanda bir medeniyetin ve kültürün hikayesidir. Bu hikaye, antik dünyanın en büyük sırlarından biri olmaya devam ederken, bizler de bu sırrın peşinden gitmeye devam edeceğiz. Çünkü, bu sırrın peşinden gitmek, tarih ve kültür mirasımızı korumak ve anlamak demektir.
Ve belki de, bu sırrın peşinden gitmek, antik dünyanın en büyük hikayelerinden birini keşfetmek demektir. Biliyor muydunuz, dünyanın 8. harikası olarak kabul edilen ve gizemini hala tam olarak çözemediğimiz bir yer hakkında konuşuyoruz. Evet, doğru tahmin, bu yer, efsanevi Nemrut Dağı. Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Adıyaman ilinde bulunan bu heybetli dağın zirvesi, eski bir kralın kabartmalarla süslenmiş devasa heykelleri ve anıtsal mezarı ile ünlü. Ancak, bu kabartmalar ve heykellerin nasıl taşındığı ve mezarın neden hala bulunamadığı konusunda pek çok soru hala yanıtsız kalıyor. Tanrıların tahtı mı, yoksa kralların mezarı mı olduğu hala kesinleşmeyen Nemrut Dağı, antik dönemden beri insanların hayranlığını ve merakını kazanmayı başarmıştır. Şaşırtıcı olan şu ki, bu görkemli yapılar ve kabartmalar, İ.Ö. 62 yılında Kommagene Kralı Antiochus tarafından yaptırılmıştır. Ancak onları taşıyan ve inşa edenlerin kim olduğu ve ne tür teknolojiye sahip oldukları hakkında fazla bir bilgiye sahip değiliz. Nemrut Dağı'ndaki heykeller, yüzlerce ton ağırlığındaki taş bloklardan oluşturulmuştur. Bu devasa taşların buraya nasıl taşındığı hala bir gizem. Ancak bazı arkeologlar, bu ağır taşların, ahşap kızaklar ve insan gücü kullanılarak uzun mesafeler boyunca taşındığına inanıyorlar. Bu, o dönemdeki insanların bu muazzam işi nasıl başardığına dair en mantıklı teori olarak kabul ediliyor. Ancak, bu dağın zirvesine bu devasa blokları taşımanın ne kadar zor bir iş olduğunu düşündünüz mü? Bu, bize, antik dönem insanlarının inanılmaz bir mühendislik becerisi ve azmi olduğunu gösteriyor. Tahmin edebilir misiniz, bu devasa kabartmalar ve heykeller neden yapıldı? Bazı tarihçiler, bu devasa yapıların sadece bir mezar anıtı olmadığını, aynı zamanda Kral Antiochus'un tanrılara olan adanmışlığını ve gücünü simgelediğini düşünüyorlar. Diğerleri ise bu heykellerin, krallığın tam da kalbinde bulunan bu dağın zirvesinde, hem krallık hem de onun halkı için göz korkutucu bir güç gösterisi olduğunu düşünüyorlar. Ancak, bütün bu teorilerin merkezinde yatan ana soru hala yanıtsız: Kral Antiochus'un mezarı nerede? Bu devasa anıtın altında olacağı düşünülse de, bugüne kadar yapılan kazılarda ne bir mezar odası, ne de krala ait olduğu düşünülen herhangi bir kalıntı bulunamadı. Arkeologlar, bunun nedenini, anıtın altındaki labirent gibi geçitlerin ve odaların hala keşfedilmemiş olabileceğine bağlıyorlar. Ancak, bu durumda bile, mezarın tam olarak nerede olduğu konusunda hala net bir cevap bulunamamıştır. Nemrut Dağı'nın gizemi, sadece arkeolojik bir macera değil, aynı zamanda bir kültürel hikayede. Bu antik anıtlar ve kabartmalar, bize sadece bir kralın yaşam hikayesini ve ihtişamını değil, aynı zamanda bir dönemin insanlarının yaşamlarını, inançlarını ve kültürlerini anlatıyor. Bu heykeller, tarih öncesi dönemlerden beri insanların sanat, inanç ve mühendislik konularında neler başarabildiğinin bir kanıtıdır. Sonuç olarak, Nemrut Dağı'nın gizemi, hala çözülemeyen birçok soru ile dolu. Bu devasa anıtlar ve kabartmaları kim taşıdı ve inşa etti? Bu taşlar nasıl taşındı ve bu devasa yapılar neden yapıldı?
Ve en önemlisi, Kral Antiochus'un mezarı nerede? Bu soruların yanıtlarını bulmak için arkeologlar ve tarihçiler hala bu gizemli dağın sırlarını çözmeye çalışıyorlar. Ancak, şu anda bile, Nemrut Dağı, hem kültürel mirasının zenginliği hem de çözülemeyen gizemleriyle dünyanın en etkileyici yerlerinden biri olarak kabul ediliyor. Nemrut Dağı, günümüzde birçok gizemi barındıran bir yer. Antik dönemlerde, bu dağın zirvesine devasa heykellerin nasıl taşındığına dair bir yığın soru hala yanıt bekliyor. Biliyor muydunuz, bu görkemli heykellerin her biri yaklaşık olarak 6 ile 9 ton arasında değişiyor. Evet, yanlış duymadınız. İnsan gücüyle bu ağırlıkları taşımak ve zirveye çıkarmak, bugün bile hayal edilmesi zor bir iş. Bu heykeller, Kommagene Kralı Antiochos için dikilmiş ve her biri, farklı bir tanrıyı temsil ediyor. Ancak, bu heykellerin nasıl taşındığına dair kesin bir bilgi yok. Burada, birçok teori mevcut. Bazı arkeologlar, bu işin insan gücüyle yapılamayacağını ve bu nedenle bir tür antik vinç sistemi kullanıldığını düşünüyorlar. Ancak bu teoriyi destekleyecek bir kanıt henüz bulunmuş değil. Bir diğer düşünce ise, heykellerin zirveye parça parça taşındığı ve orada birleştirildiği yönünde. Bu teori, taş yükünü daha azaltabileceği için daha gerçekçi görünse de, yine de tamamen ispatlanmış değil. Tahmin edebilir misiniz, bu gizem henüz çözülememiş olmasına rağmen, bu devasa heykellerin varlığı hala insanları büyülüyor. Bir başka gizem ise, Nemrut Dağı'nda Kral Antiochos'un mezarının neden hala bulunamadığı. Şaşırtıcı olan şu ki, bu kadar büyük ve görkemli bir anıtın inşa edilmesi, genellikle bir mezarın üzerinde yer aldığına işaret eder. Ancak arkeologlar, yıllar süren kazılara rağmen hala bir mezar bulamadılar. Bazıları, mezarın belki de henüz keşfedilmemiş bir odada ya da heykellerin altında gizli olabileceğini öne sürüyor. Diğerleri ise, belki de mezarın hiçbir zaman burada olmadığını ve bu durumun, Antiochos'un ölümünden sonra tahta geçen varisleri arasında bir güç mücadelesi sonucunda ortaya çıkmış olabileceğini ileri sürüyor. Nemrut Dağı'nın gizemleri, tarihçiler ve arkeologlar için hala birçok soru işareti yaratıyor. Ancak bu, onun cazibesini azaltmıyor. Aksine, bu gizemler onu daha da ilgi çekici hale getiriyor. Bu devasa heykellerin nasıl taşındığına ve Kral Antiochos'un mezarının nerede olduğuna dair sorular, bir gün belki de cevap bulacak. Ancak şimdilik, Nemrut Dağı'nın zirvesinde duran bu heykeller, sadece sessizce oturuyor ve geçmişin sırlarını saklıyorlar. Ve belki de bu, onların en büyük cazibesi. Kim bilir, belki de bir gün, bu heykeller konuşacak ve tüm sırlarını bizimle paylaşacaklar. Ama şimdilik, onlar sadece sessiz bekleyişlerine devam ediyorlar. Nemrut Dağı'nda gün batımı, bir kısmı yüzlerce yıldır orada olan devasa heykellerin gölgeleriyle birlikte büyülü bir atmosfer yaratır. Ancak, bu görkemli manzaranın arkasında yatan hikaye, kendi içinde çok daha büyüleyicidir. Bu dağın tepesindeki devasa heykeller ve tapınak kompleksi, bir zamanlar Kommagene Krallığı'nın hükümdarı olan Kral Antiochus tarafından M.Ö. 62 yılında inşa edilmiştir.
Peki biliyor muydunuz, bu devasa heykellerin her biri yaklaşık 8 metreye kadar yükselebiliyor ve tonlarca taşı nasıl bu kadar yükseğe taşıdıkları hala bir sır olarak kalmıştır. Bir teoriye göre, inşaat işçileri devasa taş blokları belirli bir yüksekliğe çıkarmak için rampalar ve kızaklar kullanmış olabilirler. Ancak, bu teori bile, heykellerin nasıl bu kadar hassas bir şekilde oyulduğunu ve yerleştirildiğini tam olarak açıklamıyor. Aynı zamanda, bu heykellerin ve tapınak kompleksinin yüzlerce yıl boyunca hava koşullarına ve depremlere nasıl dayandığını düşündünüz mü? Şaşırtıcı olan şu ki, bu yapıların çoğu bugün hala ayaktadır ve sadece küçük restorasyonlarla ayakta kalabilmiştir. Bir başka ilginç nokta ise, Nemrut Dağı'nın gerçekte bir mezar olduğuna dair yaygın inanıştır. Bu teori, Antiochus'un vasiyetinin bir parçası olan bir yazıtla desteklenmektedir. Ancak, ne yazık ki bu mezar hiçbir zaman bulunamamıştır. Arkeologların yıllar boyunca yaptığı aramalara rağmen, Kral Antiochus'un mezarının tam olarak nerede olduğunu belirleyememişlerdir. Bu durum, Nemrut Dağı'nın gerçekte bir anıt veya bir tapınak kompleksi olabileceği yönünde başka teorilerin ortaya atılmasına neden olmuştur. Nemrut Dağı'nın gizemi, yerli halkın bu yeri taht olarak görmesine yol açmıştır. Onlara göre, bu devasa heykeller ve tapınaklar, tanrıların dünyayı yönettiği bir yerdir. Bu görüş, dağın tepesindeki heykellerin ve duvarların üzerine işlenmiş olan tanrısal figürlerle desteklenmektedir. Ancak, bu teori de tamamen kanıtlanmış sayılmaz çünkü tapınak kompleksi dışında, dağın zirvesinde tanrılara adanmış başka bir yapı bulunmamıştır. Biliyor muydunuz, Nemrut Dağı'nın güneşin batışını ve doğuşunu izlemek için mükemmel bir yer olduğunu söylenir. Ancak bu, sadece gözle görülebilen bir olay değil, aynı zamanda sembolik bir anlamı da vardır. Antik zamanlarda, güneşin batışı ve doğuşu, ölüm ve yeniden doğuşu temsil ederdi. Acaba bu, Kral Antiochus'un ölüm sonrası yeniden doğuş inancının bir göstergesi olabilir mi? Nemrut Dağı, tarihin en büyük gizemlerinden biridir ve belki de hiçbir zaman tam anlamıyla çözülemeyecektir. Ancak, bu dağın etrafındaki gizemi çözmeye çalışmak, tarih ve kültür hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağlar. Tahmin edebilir misiniz, belki de bir gün, bu antik dünyanın sırları tamamen açığa çıkarılabilir ve Nemrut Dağı'nı çevreleyen gizemler sonunda çözülebilir.